Şu dağlarda kar olsaydım olsaydım, biraz rüzgar olsaydım olsaydım. Şu dağlarda kar olsaydım olsaydım, biraz rüzgar olsaydım olsaydım. Arar bulur muydun beni, beni? Sahipsiz mezar olsaydım olsaydım. Arar bulur muydun beni, beni? Sahipsiz mezar.
Kimin kızısın?
Ben mi? Deli Sarı kızıyım. O da Aşıkların Osman'ın torununun. He?
Okula gittin mi?
Gittim tabii.
Kaça kadar gittin?
5'e kadar gittim.
Babaannem senden kaç yaş büyüdü? Bayağı büyüktü değil mi o Sultan Ebem?
Tabii canım. Vardı Ali Keleş. Zekeriya öğretmen vardı.
He.
Bizim öğretmenlerimiz onlardı.
Okul numarası
Eskiden sınıf geçmek için öğretmene yumurtayla yoğurt götürüyorlarmış. Sen de götürdün mü?
Götürmedim de.
Bileğimin hakkıyla geçtim diyorsun ha?
Geçemem. Kaç, bir sor bakayım, kaç sene okumuş?
3'e kadar okudun da kaç senede okudun?
5 senede okudum.
İyi, pekiştire pekiştire.
Şimdi de yazıyı okuyorsun, yazabiliyorsun.
İyi.
Kur'an'ı okuyorsun.
Maşallah yeter. Yeter.
Kur'an-ı Kerim okuyorsun.
İyi.
Boş durma yok.
Liseyi bitirdik, Kur'an'ı ezberledik.
Veligil'in Hasan'ı nerede tavladın? Veligil'in Hasan'ı nerede kandırdın diyor.
Yok kandırmadım baba, neler Babamla babaanne, benim baba burada Hasan'ın babaannesi benim babamın kız kardeşiydi.
He.
Babaannem de akrabaymış.
Birbirine verdiler, aldılar.
He. Benim bir günahım yok diyorsun. Kandırmadım diyorsun ha.
Kaç yaşında?
Kaç yaşındaydın gelin olduğunda?
14 yaşında neydi?
Ama.
Oo maşallah. Siz oynarken tanışmışsınızdır.
Dedem kaç yaşında?
Yok, hiç oynarken de tanışmadık. Büyükler bir de aldı.
Hasan amca rahmetli kaç yaşındaydı?
O benden küçüğüydü bile.
Öyle mi?
12 yaşında.
O benden küçüğüydü.
Ne oldu? Bir yaş iki yaş küçüğümüştür.
Yaş küçüğüydü.
12 yaşında amca. Sen 14 sen o da 12 yaşındaymış.
Ya.
Anla.
Askere gittiğinde üçüncü bebesi olmuş.
Maşallah.
Erken kalkan yol alır ha.
10 tane bebe oldu.
Hastaneye götürmüş.
Bunu söylemek ayıp ama.
Niye?
Niye ayıp olsun? Niye ayıp olsun canım?
Bir tane Bir tane duran. Beş de kız.
Beşte kız var.
Ve dört de öldü.
Cennet mekanları olsun. Öbür tarafta şefaatçi olurlar inşallah.
İnşallah.
Öyledirler. Anayla babayı beklerlermiş öbür tarafta.
İnşallah.
Hala, biz şimdi gittiğimiz yerlerde herkese soruyoruz. Okulu okuyanlara. İlkokul numaranı hatırlıyor mu diyoruz. Hepsi hatırlıyor. Mesela Merakların Salih amcanınki 310.
Ben de biliyorum.
Bak ben de aklımda.
124 Kadir amcanınki.
Kadir Ünver amcamızınki 124.
O kadar okusaydın.
Onları aklımızda tutuyoruz.
Ben de biliyordum da unuttum gayri.
Hatırladı gördün mü? 358'miş.
Ya, okulda 358 idi.
Okuduğumuz için değişik değişik numaralar.
41.
867 idi.
1341, 60, 82, 83 yaşındasın.
1533.
İşte sandığın içinde ne vardı çeyizinde? Ne getirdin? Kilim, yorgan ne vardı?
Yok yok.
Yün şeyi yok muydu? Kirmanı ne?
Kirmanı rahmetlik yapardı.
Öyle mi?
He, daha kirmanı şurada çak takılı.
He.
Babası.
Babası babası. Annesi şey.
Bak kalk da orada da.
Getirin kız şu kirmanı bakalım.
Öyle kızlara, akrabalara hep kirman yaptı odada. Onu biz bağladık da kaybolmasın diye.
Aman
Şuraları bak şunları böyle bıçağın ucuyla Yapardı.
nişabak yapmışlar değil mi?
Hep.
Şimdiki gençlere nişabak desen ne olduğunu bilmez.
Şerif alan vardı ya. Şerif halama, Emin halama, benim halalarıma hep böyle yapar, yapar, yapar yürüdü.
Hasan amcanın bir şapkası varmış.
He.
Nasıl takardı şapkasını?
Öyle kulağının üstüne eğerdi.
<laughs> Kulağın üstüne mi eğerdi?
İneklerin var mıydı?
İneklerim de vardı. Bal vardı.
Bostan.
Tavuklar.
Daha 10 günlük bebeğiyle bağışmaya gidiyordum. Çubukların dibini açmaya.
Hmm.
Ya.
Gelini yerinden
Çubukların
Şimdikiler de çamaşır yıkıyoruz, bulaşık yıkıyoruz diye dert yanıyorlar değil mi?
Ya.
Şöyle makinenin düğmesini kıvırttırıyorlar.
Yoruluyoruz.
Ya.
Düğmeye bir basıyorlar, bir sürü iş yaptık diyorlar.
Vallahi, <coughs> vallahi öyle. 12 günlük bebeğiyle bağışmaya gidiyordum.
Ya.
Oo, 12 günlük biz yerimizden <laughs> kalkamayız.
Çubukların dibini açıyorduk.
Gitmesen ne olurdu? Kayınbaban ney mi kızardı?
Tabii dede vardı. Hacı babanın babası vardı.
He.
Veli dede.
Hep bir evdeydiniz değil mi?
Tabii.
Kocasının dedesi.
Onların yanında kucağına alıyor muydun çocuğu?
Babası değil.
Sevebiliyor muydun? Hani eskiden
Sevmiyordum. Nerede?
Evet. Amca demiyorum sakallı.
ayıplıyorlar mıydı? Kınıyorlar mıydı? Kucağına almış çocuğu seviyor.
Ayıp oluyordu, sevilmiyordu, sevilmiyordu, ayıp oluyordu.
Hmm.
Şimdikiler...
Oo, şimdi başımızda.
<laughs>
<laughs>
Hala.
Heh.
Şimdi biz Bakırlı Köy Kültür ve Yardımlaşma Derneği Yönetim Kurulu olarak köyümüzün büyüklerini ziyaret ediyoruz.
Heh.
Bugün Allah razı olsun bir teyzemizi, annemizi ziyaret edeceğiz deyince Kadın Kolları Başkanımız da bize eşlik etti. Allah razı olsun.
Heh.
Biz bugün bütün köyümüzün sana selamlarını getirdik.
Aleyküm selam. Siz de onlara götürün.
Başımız gözümüz üstüne götüreceğiz. Köylümüzün hepsi sana helallik verir, helallik istiyor. Haklarını bizlere helal eder misin?
Ederin ederin, onlar da bana helal etsin.
Helal ediyorlar Allah'ın izniyle. Senin hayır dualarına da talibiz. Bizi dualarında da unutma.
İnşallah.
Var mı bizden bir isteğin, arzun?
Sağ olun, Allah razı olsun.
Cümlemizden. Allah sana da sağlık, sıhhat, uzun ömür versin.
Amin.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Amin.
Biz senden müsaade istiyoruz.
Sağ olun.
Dua et bize.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Helal hoş olsun.
Hanifiye neydi helal etti, hakkını helal etsin.
Baş üstüne söyleyeceğim.
Herkes, herkes helal etsin.
Allah razı olsun. Hadi Allah'a ısmarladık.